Şimdi ilk resim gelsin, dikkatlice bakın. Bu Mescid-i Aksa'nın içerisinde bulunan Kıble Mescidi biliyorsunuz. Ve tarihler yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuz. Avustralyalı bir terörist diyelim. Onlar başka şeyler diyorlar da biz doğrusunu söyleyelim. Bir teröristin çok ciddi planlayarak Mescid-i Aksa'yı ateşe verme noktasındaki attığı adım. Ve yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuzun sabahında Kıble Mescidi'nin üzerinden bu dumanlar yükselmeye başlıyor. Birçok yer yakılıyor. İçerisindeki birçok önemli eser ne yazık ki, ne yazık ki bu yangın sırasında yerle bir oluyor. bin yüz seksen yedide Selahaddin Eyyubi'nin Halep'ten getirip içerisine koyduğu o minber de bu yangın sırasında epey zarar görüyor. Öyle ki yani neredeyse bitme aşamasında yanacak şekilde zarar görüyor. Sonra aynısından ona benzer bir tane daha yaptırıp şu andaki Mescid-i Aksa'nın minberi olarak kullanılan minber o. İkinci resim de gelsin, ona da bir bakın. Bu da Mescid-i Aksa'daki işte yine Kıble Mescidi'nin içerisinden bir görüntü. İnsanın yüreği dağlanıyor. Yani yüreği böyle parçalanacak resimler bunlar. Bu olay büyük bir infial oluşturuyor tabii İslam dünyasında. Halklar yine bugün Gazze'de olan biten için ayağa kalkıyorlar. Ve nihayetinde o günkü Müslümanların yöneticileri de bir şekliyle bir şeyler yapmak için ayağa kalkıyorlar. Olayın üzerinden bir ay geçtikten sonra ancak Suudi Arabistan Kralı Kral Faysal bin Abdülaziz'in çağrısıyla halkı Müslüman olan ülkelerin devlet başkanları, hükümet başkanları, neredeyse sayı işte o zaman kaç bilmiyoruz ama sonradan elli yedi olacak biliyorsunuz sayı. Rabat'ta, Fas'ta toplanıyorlar. İslam Zirve Konferansı başlığı altında bu olayların üzerine böyle bir çağrıda bulunuyorlar. Şimdi Türkiye'den de o günlerde bir temsilci isteniyor. O da bizim aslında nasıl bir süreçten geldiğimizi görmemiz açısından önemli bir şey. Adında İslam olduğu için dönemin Cumhurbaşkanı temsilci göndermek istemiyor Türkiye'den ve çok ciddi tartışmaların nihayetinde Dışişleri Bakanlığı gidip bizi, Türkiye'yi orada temsil ediyor.
Bu zirve, yani İslam İşbirliği Teşkilatı, daha sonraki adıyla o zamanki İslam Konferansı Örgütü, bu olayın üzerinden kurulmuş oluyor. Yani bizi yöneten adamlar, ben bütün İslam coğrafyalarını kastederek söylüyorum biliyorsunuz. İsrail'in kuruluşundan yirmi bir sene sonra Mescid-i Aksa'daki bu yangın ortaya çıktığında toplanabiliyorlar. O da yangının üzerinden bir ay geçtikten sonra bin dokuz yüz altmış dokuzdan bugüne kadar da elli dört sene boyunca da Kudüs için, Mescid-i Aksa için, orada binlerce olay oldu biliyorsunuz şimdiye kadar. Bu olaylar için ne yaptılar? Şu an ne yapıyorlar mesela Gazze için? Yakında yine toplanacaklar biliyorsunuz. Ben ne yaptıklarını beş kelimeyle size özetlemek istiyorum, beş ifadeyle. Kınadılar. Sonra şiddetle kınadılar. Sonra daha sert kınadılar. Sonra daha şiddetli kınadılar. Şu anda kınamaya mecalleri de kalmadı. Şu anda kınama da doğru dürüst bir şey yok. İşte bir birkaç zaman önceki açıklamalarını duydunuz. Şimdi de bir hafta sonra toplanacaklar. Ne yapacaklarını göreceğiz. Şimdi benim güzel kardeşlerim, valla dert üzerinize dert eklemek istemiyorum. Ben biliyorum ki siz benim yaşadıklarım, şu anda ruh halimi ne kadar bu manada meşgul ediyorsa bu iş, ne kadar yüreğim yanıyorsa eminim ki sizinki çok çok daha fazla yanıyor. Ama artık ne olur bazı şeylerin farkına varalım. Ya Gazze işgal altında da Mekke, Medine, Kahire, Şam işgal altında değil mi ya? Suudi Arabistan'dan gelen bazı görüntüler var, bilmiyorum gördünüz mü? Görmediyseniz hiç görmeyin. Görmeyin çünkü akıl, ruh sağlığınızı koruyacak gibi değil. Ama emin olun şu anda elli yedi tane halkı Müslüman olan ülkenin en özgürü Gazze. En özgürü. Özgürlüklerini almış bir ülkeden, aslında bir coğrafyadan, ufacık da olsa bir topraktan bahsediyoruz. En azından köle değiller ama geri kalan elli yedi halkı Müslüman olan ülkenin hali bu. Şimdi bunu tespit ettiğimizde burada bırakmamamız lazım. Bunu tespit etmemiz lazım. Bu çok önemli bir şey çünkü. Bu tespiti yaptıktan sonra bulunduğumuz yerlerde eğer hürriyeti, adaleti tesis etmezsek, Allah bizi nerede yaşatıyorsa o yaşadığımız coğrafyaları hürriyet ve adalete kavuşturmazsak, emin olun Gazze'lerin, Filistin'in, Mescid-i Aksa'nın ya da bir başka İslam coğrafyasının hürriyetinden ve adaletinden bahsedemeyeceğiz.
Onun için nereden işe başlayacağımızın farkına varalım. Artık kurtaralım Allah aşkına kendimizi bu fecri kaziplerden, yalancı fecirlerden, sahte zaferlerden, sahte sanal zaferlerden kurtaralım. Asıl sorumluluğumuzun aslında burada kilitlendiğini bilelim. Bu çok zor, acıtan da bir şey. Bu yüzleşmeyi yapalım. Kendi bulunduğumuz coğrafyaları özgürleştirelim ki Allah şu anda işgal altında olan ve kan revana dönen, taş üstünde taş kalmayan o coğrafyalarımızı da özgürleştirsin. Rabbim en yakın zamanda bize bunu nasip etsin ve bizi fecri kaziplerden fecri sadıklara, asıl zaferlere, sadık zaferlere en yakın zamanda ulaştırsın. Şimdi onlara ulaşmak için aslında bir gayret şu anda bu yürüyüşümüz, Siret-i Enbiya yürüyüşümüz. Niye öğreniyoruz peygamberleri? Niye öğreniyoruz tarihi? Ya ufuklarımız daralmış bizim. Algılarımızı farkında değiliz ya da farkındayız. Birileri yönetiyor. Bize sınırlar çizmişler işte. Kölelik de bu zaten. Sınırlar çizmişler. Bir çember var. O çember içerisinde ancak hareket edebiliyoruz. O çemberleri kırabilmek için, peygamberi ufka erişebilmek için Kur'an'ın bize anlattığı o aziz peygamberlerin hayatlarını çok ciddi bir biçimde öğrenmeliyiz ve bugüne taşımalıyız. Sadece orada bırakmamalıyız. Bugüne taşımalıyız. Bugün de o ufukları nasıl tesis edebileceğimizin yollarını bulmalıyız. Zaten şu anda bizim yapmaya çalıştığımız da bu. Allah bu yolda hepimizi muvaffak kılsın.